Herkese merhaba gençlik. Bu videomda size arkadaşlar yeni bir araba modlama yöntemi göstereceğim. Yöntemimiz için gerekenlerden direktmen bahsedeyim. İlk önce arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi zaten Night Club'ın garajındayım B ikide. Ardından şöyle hemencek hızlı bir şekilde videomuz uzun olmaması için internetten lazım olanlardan bahsedeyim. Dediğim gibi Night Club'ınız lazım arkadaşlar. Hemen şöyle gireyim. Bakın Night Club'ınızda bir de şuraya girdikten sonra iki ile dördüncü sırada, yani iki ile dördüncü garaj lazım. Bunları satın almış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa kendimizi glitch'e sokamayacağız. Ardından lazım olanlardan şöyle geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir bunker'ımız lazım. Ardından da arkadaşlar şöyle girelim. Büromuz lazım. Büromuzu da şöyle hemen göstereyim. Büromuzda da en az bir tane garajınız olması gerekiyor. Ve garajınızın içinde en az bir tane araç. Son olaraktan da arkadaşlar şöyle hemencek göstereyim. Bir de auto shop'umuz gerekiyor. Onu da normal bir şekilde bu satın alıyorsunuz ve içine de tekerlerini ve artık modifiyesini almak istediğiniz aracı da buraya koyuyorsunuz. Başka da bir şey gerekmiyor. Artık fazla uzatmadan direktmen yöntemimize başlayalım. Zaten detaylı bir şekilde atlamazsanız hepsini göreceksiniz nasıl yapıldığını. Şimdi ilk önce arkadaşlar gördüğünüz gibi Night Club'ın B iki garajındayım. Night Club'ımızın B iki garajında arkadaşlar lazım olan yer bize B bir, yani birinci garaj. Şurada gördüğünüz B ikideki birinci garaj yeri ve ikinci garaj yeri. Şimdi burada ilk önce şu birinci sıradaki aracımıza biniyoruz. Aracımız fark etmiyor. Aracımıza bindikten sonra normal bir şekilde dışarıya çıkıyoruz. Evet, dışarıya çıktıktan sonra arkadaşlar bu aracımızı normal bir şekilde patlatıyoruz. Ve ardından da Night Club'ımızın B iki garajına tekrar geriye giriyoruz.
Şimdi de burada yapmamız gerekenler arkadaşlar. Şuradaki mavi noktaya doğru gidiyoruz. Ve şurada bakın ikinci sırada duran sarı eleciyi görüyorsunuz zaten. Bunun şöyle bir kez basıyorsunuz ve dörtgene bastıktan sonra arkadaşlar başka, yani B dört garajındaki yerde araçla yerini değiştirme şansını yapabiliyorsunuz. Bu arada B dört garajınızda da en azından bir tane araç olması gerekiyor. Şimdi burada B dörte basıyorum ve gördüğünüz gibi B dörtte Elegy bende var ve onuncu sırada arkadaşlar. onuncu sıraya koymanızı tavsiye ederim. Aynı ben nasıl yapıyorsam. Ve bundan yerlerini değiştiriyorum. Şu anda karakterim dondu, yani hareket ettiremiyorum. Burada da ne yapıyoruz arkadaşlar? Options'a basıp ardından online'a geliyorsunuz ve Enter Starter Criminal Pack'e bastıktan sonra da şöyle aşağı doğru iniyoruz. Burada araç logosunu görüyorsunuz zaten. Buna giriyoruz. Ve herhangi bir tane sportif araba, mesela şu olabilir. Basıyorsunuz ve hemen şu yukarıda Legendary Motorsport yazıyor. Buna giriyorsunuz ve sizi direktmen siteye yönlendiriyor. Burada ya da artık normal bir şekilde geriye çıkıyorsunuz hep komple. Ve gördüğünüz gibi karakterimiz normal bir şekilde hareket ediyor. Ve garajın içi de şu anda boş oldu. Çünkü glitch'e girmiş olduk arkadaşlar. Şimdi de buradan sonrasını ne yapıyoruz? Normal bir şekilde dışarıya doğru gidiyoruz. Evet. Night Club'ımızdan çıktıktan sonra da buradan direktmen arkadaşlar ya şöyle touchpad'inize basıp S E O'dan, S E O araçlarından şöyle gördüğünüz gibi Buzzard'ı çağırıp gidersiniz. Ya da ışınlama yöntemini kullanaraktan bunker'ınız neredeyse oraya doğru ışınlıyorsunuz. Şimdi ben bunker'ımla ışınlama yöntemini kullanacağım. Onu da bakalım, görevlerimizi açmak için touchpad'imize basıyoruz. Ardından Hide Options'a geliyorsunuz ve burada Hide Options'ı açtıktan sonra haritada görevler gözükmesi gerekiyor. Bu arada sağ aşağıda haritamız gözükmüyor.
Dediğim gibi ya helikopterle gidiyorsunuz C E O'dan ya da ışınlama yöntemi. Işınlama yöntemini bilmeyenler için hemen hızlı bir şekilde detay geçeyim. Bunker'ınız veya nereye ışınlamak istiyorsanız en yakınındaki görev, misal bende bu oluyor. Normal bir şekilde başlatıyorsunuz. Aynı oynayacakmış gibi. Ardından da arkadaşlar görev açıldığında sizle aynı free aim'de olmayan birine katıl yapmanız gerekiyor. Onu da şimdi ben birine katılayım, ilk uyarıyı bekleyeyim arkadaşlar. İlk uyarı geldikten sonra iki kez PlayStation ve Xbox logosuna basıyorum ve o kişiye tekrar katılıyorum. İkinci uyarı farklı geliyorsa eğer demek ki biz de aynı aim'de değil, yani doğru kişi yuvarlak yapıyoruz. Eğer ki ilk uyarı tekrar geliyorsa başka birine katılmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani başka birini bulmanız gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi ışınlamak istediğim yere doğru geldim. Burada ne yapıyorum? Direktmen bunker'ıma doğru giriyorum. Ardından da arkadaşlar arkamı dönüp tekrar dışarıya çıkıyorum. Evet, dışarıya çıktıktan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Direktmen ya geldiğiniz helikoptere biniyorsunuz ya tekrar ışınlama yöntemini yapıyorsunuz ve direktmen büronuzun orada, hani oraya doğru gitmeniz gerekiyor. Ben şimdi direktmen gene ışınlama yöntemini yapacağım. Benimki en yakın görevlerden biri bu sayılıyor. Şu görevi başlat yapıp buraya ışınlayacağım. Siz de ya ışınlıyorsunuz ya buraya helikopterinizle gidebilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar ne yapıyoruz? Direktmen normal bir şekilde büronuza giriyorsunuz. Ardından da herhangi bir tane garajınız, yani artık bir iki üç fark etmiyor. bire doğru gidiyorum ben. Evet, garajımıza geldikten sonra herhangi bir tane aracımıza biniyoruz, fark etmiyor. Şimdi burada yapmamız gerekenler arkadaşlar, Hafif bir şekilde, yani gaz tuşuna bir kez basacağız ve ardından sağ yön tuşu, yani garaja gitme, modifiye etme tuşu oluyor. Dediğim gibi gaz tuşuna basıp ardına, ardından arka arkaya hızlı bir şekilde sağ yön tuşuna basacağım. Gaz, gördüğünüz gibi arka arkaya basıyorum sağ yön tuşa. Evet arkadaşlar, şu anda az önceki yaptıklarımızı uyguladıktan sonra dışarıya doğru çıkıyor ve karakterimiz görünmez bir şekilde bu şekilde oyun donup kalıyor. Burada da yapmamız gerekenler, bir tane arkadaşınız kendi başına bir session'da, yani friend session'da olabilir ve Titan görevini açıyor arkadaşlar, içinde bekliyor. Biz de o arkadaşımıza şu anda katıl yapacağız. Ya Options'a basıp Friends'lerden buradan bulursunuz. Ondan sonra da arkadaşınıza katıl yapıyorsunuz arkadaşlar. Gelen bütün uyarıları onaylamamız gerekiyor. Evet, şu anda gördüğünüz gibi buraya doğru ya ışınlıyorsunuz ya da helikopterinizle ya da yoldan herhangi bir araçla geliyorsunuz arkadaşlar. Yaptıklarımı uyguladıktan sonra. Ardından da Gördüğünüz gibi tekerlerini almak istediğimiz araca bindik. Herhangi bir şeyini modifiye ettik. Ardından da şurada gördüğünüz müşterilerinin biliyorsunuz genelde rastgele iki tane araç geliyor. Şimdi bunlardan ikisine doğru ya da ikisini de zaten alabileceğiz ama aracın yanına geliyorsunuz. Şimdi burada da yapmamız gerekenler arkadaşlar. Bakın yukarıda sağ üstte görüyorsunuz zaten modifiye şıkkını. O gözükürken normal bir şekilde Options'a basıyoruz. Eğer gözükmüyorsa dışarıya çıkın, tekrar girin. Ardından online'a geliyorsunuz ve burada Jobs'lardan Titan görevini başlatıyorsunuz Rockstar'ın görevlerinden. Şimdi burada bir kez R bir tuşuna, yani gördüğünüz gibi online en iyi oyuncular şeyi gösteriyor. Buraya geliyorsunuz, ardından yuvarlağa basın. Şimdi burada arkadaşlar bir kez daha yuvarlağa basıp onayladıktan sonra sağ yön tuşuna en az üç dört kez basmamız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi şu anda arkadaşlar aracımız normal bir şekilde modifiye oldu. Tekerlerini görebiliyorsunuz ve full aracımız şu anda modifiye olmuş bir şekilde. Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi burada normal bir şekilde aracımıza biniyoruz arkadaşlar. Bindikten sonra aşağı tekrar iniyoruz. İndikten sonra beleş bir eleciğiniz olabilir. Yani bu aracı, müşterinin aracını alacağız ve bu araç şu anda bineceğimiz, yani beleş eleciği tavsiye ederim. O aracın yerine geçecek. Şimdi şurada şu araca ben biniyorum. Şimdi aracımıza bindikten sonra sağ yöne basıyoruz. Normal bir şekilde modifiyeciye gider gibi. Ardından arkadaşlar burada yapmamız gerekenler, hiçbir şeyini modifiye etmeden garajdan çık yapıyoruz ve ardından da hemen sağ yön tuşuna arka arkaya durmadan basmamız gerekiyor. Şimdi ben bu dediklerimi uyguluyorum. Garajdan çık yapıyorum. Yaptıktan sonra sağ yön tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi sol üstte bize bir hata veriyor. Yani bu araç modifiye edilmiyor diye. Bu hataya geldiyse zaten her şey yolunda gidiyordur. Şimdi burada da bundan nasıl kurtuluyoruz? Options tuşuna basıyoruz. Tekrar dışarıya çıktığımızda araçtan inebiliyoruz aşağı. Şimdi tekrar az önceki modifiye ettiğimiz araca doğru gidiyoruz. Farkına vardıysanız karakterimiz koşamıyor şu anda.
Araca doğru gidiyoruz arkadaşlar. Burada şimdi bu aracımıza biniyoruz ve sağ yön tuşuna basıp tamirhaneye sok yapacağız. Gözükmediği halde sağ yön tuşuna basabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada araçta herhangi bir şeyini modifiye etmemiz gerekiyor. Misal şöyle bir şey modifiye ediyorum. Ardından da arkadaşlar modifiye ettikten sonra normal bir şekilde çık yapıyorsunuz garajdan. Bug'lı bir şekilde görüntü geliyor. Şimdi burada da ne yapıyoruz? Aracımızdan iniyoruz ve az önceki eleciğimizin yerine doğru gitmemiz gerekiyor ve gittikten sonra da farkına varacaksınız ki müşterinin aracını bu şekilde almış olduk arkadaşlar ve Formula bir ya da artık siz hangi tekerleri yaptıysanız gördüğünüz gibi şu anda müşterinin aracını almış olduk ve kaydetme bölümüne geldik. Ardından sağ yön tuşuna basıyoruz ve arkadaşlar şu anda araçta herhangi bir şeyini modifiye ediyoruz ki kaydetsin. Gördüğünüz gibi bir şeyini modifiye ettim ve artık garajdan çık yapıyorum. Ve şimdi arkadaşlar bir de tam garanti almak istiyorsanız ne yapıyoruz? O arkadaşımız Titan görevinde hala bekliyor. Titan görevinde beklerken biz o arkadaşımıza tekrar katıl yapacağız. Arkadaşımıza katıl yapıyoruz. Bütün uyarıları onayladık. Görevden çık yapacağız şimdilik de. Ardından tamirhaneye doğru ışınlıyoruz ya da yoldan herhangi bir araçla gidiyorsunuz. Evet, tamirhaneye geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aracımız hala burada.
Gaz tuşuna basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi şu anda müşterinin aracını almış bir şekilde gözüküyor. Yani bu şekilde arkadaşlar müşterilerin aracını hem modifiye ediyorsunuz, hem Formula bir tekeri, hem plakanız, artık her şekil her haliyle modifiye edip alabilirsiniz. Şimdi burada ya arabayı gidip artık modifiye mi edersiniz, ne yaparsınız size kalmış. Dediğim gibi yöntemimiz bu. Bu şekilde müşterilerin aracını Formula bir tekerle artık nasıl istiyorsanız alabilirsiniz arkadaşlar. Diyorum ve videomuz da bu kadardı. Artık bir dahaki videolarda görüşmek üzere.